Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Bugün sizlere gerçekten çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Hemen şöyle zürafamı hazırladım. Zürafamı hazırlamış oldum. Buradan arkadaşlar bir tane zürafa yapıyorum tekrardan. Zürafamın iç kısmına bir düğüm atıyorum ve bir pırpır yapıyorum. Bu boyutta pırpırımı yaptım. Hemen yanındaki zürafaya ipimi indiriyorum arkadaşlar. Tekrardan bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın iç kısmına bir pırpır yapıyorum. Tekrardan dip kısmına indiriyorum. Buradan arkadaşlar bir zürafa yaptım. İç kısmına tekrardan bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Yorumları yana kaydırıp H P'den ücretsiz bir şekilde videoma puan verebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hemen dip kısmına indirdim arkadaşlar. Ara yolum bu şekilde olacak. Birazcık yapıp hemen geliyorum. Bir iki tane daha yaptım arkadaşlar. Hemen yanından devam ediyorum. Bir, iki ve üç arkadaşlar. Üçüncünün iç kısmına bir tane pırpır yapıyorum. Çok büyük olmayacak. Hemen uç kısmından bir düğüm attım. Bakın bu şekilde. Buradan da tekrar bir pırpır yapıyorum. Uç kısmına düğümümü attım.
Çok büyük olmayacak arkadaşlar. Hemen bakın şöyle kenardan boyutunu ayarladım. Buraya sıfır düğüm atıyorum arkadaşlar. Bu şekilde sıfır düğümümü attım. Hemen yanından sayıyorum. bir, iki, iki tane yaptıktan sonra tekrar bir ve iç kısmına arkadaşlar bir tane pırpır yapıyorum. Çok büyük olmayacak. Aynı karşı tarafta yaptığım gibi hemen dip kısmından ipimi indiriyorum. Tekrardan bir zürafa ve iç kısmına bir pırpır yapıyorum. Arkadaşlar yorumları yana kaydırıp H P'den ücretsiz bir şekilde videoma puan verebilirsiniz. Modelimizin alt kısmı bu şekilde olacak. Hemen altını tamamlayıp geliyorum. Yakından ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Modelimin alt kısmını tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Hemen şöyle arkaya çeviriyorum. Arka kısmından çalışıyoruz. Bakın. Buraya geldim arkadaşlar. Buradan ilk önce bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırım bu boyutta olacak. Hemen yanından küçük bir pırpır yapıyorum. Küçük pırpırımın iç kısmına arkadaşlar bir düğüm atıyorum. Hemen aynı yerden arkadaşlar bir tane daha pırpır yapıyorum. Aynı boyutta olmasına dikkat edelim. Bu şekilde Bakın bu yaptığımız küçük pırpırımız çok büyük olmayacak. Çok büyük olursa güzel olmaz. Küçük yapmaya dikkat edin. Hemen tekrar bir düğüm attım. Ve iç kısmına tekrar bir şöyle pırpırımı yapıyorum. Buraya bakın şu boyutta tekrardan aynı boyutta bir pırpır yapıyorum. Bir pırpır büyük, bir pırpır küçük. Arkadaşlar yorumları yana kaydırıp H P'den ücretsiz bir şekilde videoma destek olabilirsiniz. Hemen yanından bir pırpır yapıyorum. Bakın şu ipimi keseceğim. Şöyle bak, böyle de yaptıkça düzeltiyoruz. Bu şekilde görüntüsü. Hemen iç kısmına bir düğüm atıyorum. Bakın dikkatli bir şekilde aynı boyda pırpırlarımı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Küçük bir tane çalışıyorum. Bakın arkadaşlar, burayı beş tane yaptıktan sonra burada yaptığımız küçük pırpırın iç kısmına düğümümüzü attık. Altıncıyı sadece bir tane pırpır yapıyoruz. Bu şekilde. Şöyle ayarlıyorum. Bakın bu modeli yaptıkça parmağınızla da düzeltmeyi ihmal etmeyin. Hemen şuradan da şöyle kestim arkadaşlar. Bakın ilk bu şekilde bakın modelimiz böyle. Hemen buradan arkadaşlar şöyle çeviriyorum.
Buraya bakın ön taraf bir pırpır yapıyorum. Aynı boyutta olmasına dikkat edelim. Yanından küçük bir pırpır yapıyorum. Ve bu pırpırımızın iç kısmına tekrardan pırpır yapıyoruz. Yorumları yana kaydırıp H P'den ücretsiz bir şekilde puan verebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle iç kısmına tekrardan bir düğüm attım. Bir pırpır yapıyorum. Gerçekten modelim çok güzel oldu arkadaşlar. Renklerle tam uyumu sağladı diyebilirim. Hemen yanından küçük bir pırpır yapıyorum. İç kısmına düğümümü attım. Aynı yerden pırpırımı oluşturuyorum. Şöyle yaptıkça da parmağınızla düzeltin arkadaşlar. dört tane yapmışım. Buradan hemen beşinci yapıyorum. Önemli olan arkadaşlar gerçekten şu pırpırların arasındaki mesafeyi. Ben video çektiğim için biraz zor oluyor diye bu pırpırları bakın. Şuradaki delikleri görüyor musunuz? Daha büyük yaptım. Videoda olduğum için. Bunu siz daha küçük yaparsanız şu pırpırlarınızın arasındaki mesafe daralır, daha yakın olur ve daha güzel olur. Bunu yaparken de dikkat edin arkadaşlar. Hemen beş tane yaptım. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir düğüm atıyorum. Bu sonuncuya da altıncı pırpırımı çalışıyorum. Hemen buradan Arkadaşlar bu şekilde. Şöyle şuradan tam dibinden kesebilirsiniz. Bu mor çiçeklerim bu şekilde olacak arkadaşlar. Hemen bu kısımları ben şuralara da yapıp çiçeğimin şu orta kısmını da size göstermek istiyorum. Hemen tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Bakın şu kısmı ters yapıyoruz. Bu kısmı da önden yapıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Alt kısmını tamamladım arkadaşlar. Bakın hemen buradan ben krem renkli ipimle çalışacağım arkadaşlar. Siz istiyorsanız hangi renkle yaptığınız çiçeğe uyumlu olsun. Böyle açık tatlı bir gri de çalışabilirdim ama şu an elimde krem ipim var. O yüzden krem çalışmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar buraya düğümümü attım. İlk pırpırıma. Hemen yanındaki pırpırıma da bir düğüm atıyorum ve bir yuva oluşturuyorum. Bakın bu şekilde yuvamı oluşturdum. Şu alttaki ipimi de bu yuvaya bağlayacağım. Hemen alttaki ipimi de yuvama bağladım. Bakın bu şekilde. Buradan hemen dikkatli bir şekilde pırpırımı oluşturuyorum. Bir ve iki. Hemen çevirdim. Şu kalın olmaması için hemen fazlalığımı da şöyle kesiyorum arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde kestim. Arkadaşlar yorumları yana kaydırıp H P'den ücretsiz bir şekilde videoma puan verebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Buraya üç tane pırpır yaptım arkadaşlar. Hemen ilk başa tekrardan ipimi atıyorum. Ve bu ikincinin iç kısmına bakın bir ve iki. Tekrar başa alıyorum.
Hemen buradan bir ve son düğümümü de atıyorum arkadaşlar. Modelimi bu şekilde oluşturuyorum. Bakın böyle tatlı bir model. Hemen şuradan fazlalığımı da kesiyorum arkadaşlar. Evet. Buralara da çalışıp fiyat bilgisiyle hemen tekrardan geleceğim. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Severekten çalıştığım bir model oldu. Hemen şöyle yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın yakından görüntüsü bu şekilde. Şu ara kısmını ben yedi tane çalıştım arkadaşlar. Siz arayı on tane de yapabilirsiniz. Bu video çekimi olduğu için ben bu aralıkta çalıştım. Hemen şöyle ilk önce arkadan bir göstermek istiyorum modelimi. Ters yönden yapan arkadaşlarım için ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bakın şurada görüken renk tam modelimin kendi rengidir. Bakın şu an ışık tam tuttu diyebilirim. Gerçekten çok güzel. Bu renklere ben bayılıyorum arkadaşlar. Yani bu kumaşla çalıştığımda genelde hep bu tonlarda çalışıyorum. Yani bu tona gerçekten model uydurmak da çok güzel oluyor. Şöyle gösterdim. Hemen önden de şöyle ekran fotoğrafı alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle yakın çekim. Arkadaşlar fiyat kısmına geçmeden önce hemen yorumları yana kaydırıp H P'den ücretsiz bir şekilde videoma destek olabilirsiniz. Orada yorumları yana kaydırıp H P'ye puan vereceksiniz. Başka hiçbir şey yapmayacaksınız. Desteklerinizi bekliyorum. Beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın. Fiyat kısmına gelirsek de modelimin arkadaşlar gerçekten şu an biraz kararsız kaldım diyebilirim ama en az bu aralıkta yaparsanız bin üç yüz T L'den başlayabilir. bin iki yüz de olabilir. İşçiliğinize göre fiyat değişir arkadaşlar. Oturursanız bir haftada yapabilirsiniz arkadaşlar. Öyle güzel bir model. Hızlı ilerliyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolarda anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.